Galatasaray'ın eski yıldızı Wesley Sneijder teknik direktörlüğe hazırlanıyor. Galatasaray'ın ve Hollanda futbolunun eski yıldızı Wesley Sneijder kariyeriyle ilgili kararını verdi. 2019'da Katar'da futbolu bırakan Sneijder aradan geçen 2 yılın ardından futbol kariyerine teknik adam olarak devam etme kararı aldı. Voetbal'ın Cumhuriyet'in haberine göre, Galatasaray'ın ve Hollanda futbolunun eski yıldızı Wesley Sneijder kariyeriyle ilgili kararını verdi. 2019'da Katar'da futbolu bırakan Sneijder aradan geçen 2 yılın ardından futbol kariyerine teknik adam olarak devam etme kararı aldı. Voetbal International'a verdiği röportajda antrenörlük kursuna devam ettiğini belirterek, "2 yıl sonra net bir seçim yaptım ve antrenörlük kursuna başladım" dedi. Wesley Sneijder futbolu bıraktıktan sonra bir süre Utrecht'te futbolculara danışmanlık yapmış ancak kısa süren görevinin ardından işini bırakmıştı. Adı Blog Test, Vay.